E, açıklamalarınız çok e, net e, ama e, E Y T'yi artık sormam gerekiyor. Çünkü inanılmaz bir dönüş var. Sevgili izleyiciler diyor ki e, E Y T'de aslında tamam E Y T artık gündeme girdi. E, Sayın Bakanımızın açıklaması oldu. Aralık Ocak ayını işaret etti. Peki aslında soru şu: E Y T için e, formül ne olacak? Şöyle E Y T ile ilgili neler söylemek istersiniz izleyicilerimize? Akabinde sözleşmeli personelleri soracağım.
Evet. Şimdi Melis Hanım, hatırlarsanız geçen sene biz bir e, evet bir program yapmıştık.
Biz sizinle program yaptığımızda zaten evet yaptığımız o program sonrasında inanılmaz geri dönüş oldu. Çünkü siz E Y T'lileri ve sözleşmeli personelleri sıklıkla dile getiriyorsunuz ve bu programda dediniz ki siz akılda kalsın da Aralık Ocak ayını zaten e, hem işaret etmiştiniz hem de dediniz ki iki bin yirmi iki yılında e, şey iki bin yirmi iki yılında dediniz ki e, çözülecek E Y T ve dediğiniz gibi de oldu.
Evet, evet. Buradan tekrar, evet tekrar hakikaten sizin vesilenizle bütün vatandaşlarımıza belirtmek isteriz ki biz Allah'ın izniyle sorunları çözüm odaklı ele alan bir iktidarız.
Evet.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan hakikaten seksen yıllık Cumhuriyet hükümetlerimiz döneminde yapılanların fevkinde asırlara sari eser ve hizmeti bu millete, bu aziz ve asil millete yirmi yılda beş katıyla, on katıyla e, sundu. Bir tane örnek yeter. Bir efendim Bolu Tüneli'ne bakın. on yedi yılda bitti. Onlarca bakan, onlarca hükümet gitti. Ama biz on yedi yılda hakikaten e, on sekiz yılda, yirmi yılda biz altı bin kilometre yola yirmi üç bin kilometre ilave ettik.
Evet.
yirmi altı havalimanına e, otuz tane ilave ettik.
Peki e,
iki yüz oraya geleceğim. iki yüz, iki yüz yetmiş altı e, baraja efendim e, yedi yüzün üzerinde e, ilave ettik. Bakın seksen yılda yapılanlardan misli misli fazlasıyla bu eser ve hizmet siyasetini ortaya koyduk. Hem bunları kazandırdık hem de hiçbir insanımıza enflasyona ezdirmeden bugüne kadar hakikaten hayatını kolaylaştırma noktasında e, bir e, adım attık. Bugün de inşallah ezdirmeyeceğiz. Bu konularla ilgili sorunları bir bir aşacağız. Sözleşmeli personelle, E Y T ile ilgili de biz ne demiştik? Beş tane adım atacağız demiştik sizin efendim e, programınızda.
evet. Bu programda konuşmuştuk. Beş adımdan bahsettiniz. Ee, hem bunu konuşalım. Bu çok önemli çünkü.
Evet.
Hem de ben şunu soracağım size. Evet, E Y T'liler için tek bir formülden bahsediliyor. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olanlar E Y T'li e, olacak mı sorusu çok soruluyor. Efendim reklamların ardından akılda kalsın kaldığı yerden devam ediyor. AK Parti Grup Başkan Vekili Avukat Muhammet Emin Akbaşoğlu bizlerle birlikte. Reklama gitmeden önce kendisine sormuştum. E Y T'de en gerçek formül nedir diye. E Y T kimleri kapsayacak? Ve e, arada da baktım izleyicilerimiz diyor ki somut bir yanıt verebilir mi Sayın Akbaşoğlu bizlere diyorlar.
Efendim biz hakikaten e, hep somut ya, e, yanıtlar veriyoruz. Hı hı. Sizin programınızda da geçen yıl beş adım atacağız dedik.
Evet.
Asgari ücretle ilgili e, meseleyi ele alıp e, bunu e, halledeceğiz. Ondan sonra memurlarla, emeklilerle, S S K'lı, Bağkurlu, efendim e, emekli sandığına tabi bütün memurlarla ilgili düzenleme yapacağız dedik. Sonra üç bin altı yüz ek göstergeyi yasalaştıracağız dedik. Büyük bir reform gerçekleştirdik hakikaten o konuda. Yasayı çıkardık. Ondan sonra sözleşmeli personelin durumunu ele alacağız dedik. Ve ondan sonra da E Y T'lerin durumunu ele alacağız. Ve bütün bunların hepsini iki bin yirmi iki yılı içerisinde neticelendireceğiz demiştik.
Burada akılda kalsın da konuştuk.
Siz de şahitsiniz.
Evet.
Bütün izleyicilerimiz de şahit.
Evet.
İlk üçünü gerçekleştirdik. Efendim e, şimdi sıra sözleşmeli personelimizde. Ondan sonra da E Y T'li kardeşlerimizin durumunu kesin olarak çözümlemede. Bunun da e, efendim tarihini verdik. Hı hı. Bu tarih çerçevesinde bir süreç yönetimi ve sıralama ile beraber hı hı. bu konuda adımlarımızı attık, atıyoruz. E Y T ile ilgili bütün kardeşlerimizi memnun edecek bir formül peşindeyiz. Bu kadar. Nedir o? Türkiye'nin formülüdür. Beklentilerini karşılayacak. Bütün E Y T'li e, kardeşlerimizin beklentilerini karşılayacak anlamda bir efendim düzenlemeyi Çalışma Bakanımız efendim bu konuda çalışıyor. Çalışma Bakanlığımızda bu konuyla ilgili bir çalışma grubu oluşturulmuştu malumunuz. Hı hı. İnşallah bu çalışma neticelenecek. Neticelendiğinde de e, kamuoyuyla zaten paylaşılmış olacak.
Kesinlikle. Şimdi sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olanlar e, bu kapsama girecek mi? Formüllerin içinde vatandaşı mutlu edecek derken bu mu? Yoksa bazı bir takım formüllerden de bahsediliyor. Örnek veriyorum e, dokuz yıl e, çalış, dokuz yılı kaldı.
Şöyle hiçbir formüle, hiçbir formülle onların hepsini yani e, öyle formül, böyle Alman formülü, yok Danimarka, Finlandiya formülü, şu formül, bu formül, bunların hepsini geçelim.
Tamam.
Sonuç itibariyle tek bir formül var. O da e, milletimizin e, istediği, E Y T'li kardeşlerimizin efendim taleplerini de dikkate alarak beraberce kendi milli efendim Türkiye formülünü inşallah herkesin lehine bir şekilde e, bunu Sayın e, Çalışma Bakanımız e, açıklayacak.
E, sözleşmeli personelle ilgili şöyle bir durum var.
Kadro geliyor mu?
Sözleşmeli personelle ilgili hakikaten bütün kadro ve mali, e, mali ve sosyal haklarına ilişkin, hı hı. kadro haklarına ilişkin gerçekten bu konuda sözleşmeli personelimizi memnun edecek bir adımı efendim Allah'ın izniyle e, Ekim ayı ile beraber bir Ekim'de biliyorsunuz e, açılacak e, Türkiye Büyük Millet Meclisi. Sayın Cumhurbaşkanımız milletimize bir mesaj verecek. Hı hı. Bu çerçevede inşallah ilk işimiz sözleşmeli personelle ilgili yasal düzenlemeyi meclise sevk etmek olacak.
Ekim ayı dediniz.
Bu konuda Ekim ayında bunu gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda geçici personel var, geçici işçiler var. Hı hı. Geçici işçilerimizle ilgili işte dokuz on ay çalışan e, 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 işçi kardeşlerimiz, onları da inşallah sürekli işçi haline getirecek bir çalışmanın içerisindeyiz. Bu çok önemli bir, hakikaten onlar yönünden de önemli bir çalışma.
Evet, çok kıymetli bir çalışma.
Aynı zamanda bir milyona yakın e, taşeronun efendim kadroya geçirilmesi meselesi vardı malumunuz. Bu konuda belki doksan bine yakın e, insanımız e, o statüler dışında kaldığı için onları kapsama alanı içerisine alma imkanı olmamıştı.
Evet.
Şimdi onlarla ilgili de bir çalışma söz konusu.
Geliyor.
Bu konuda gerçekten şunu ifade etmek isterim ki biz işçimizden çiftçimize, memurumuzdan emeklimize, sözleşmeliye, bütün toplum kesimlerinin problemlerini bugüne kadar biz aştık.
Peki şunu.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde AK Parti kadroları Cumhur İttifakı olarak bizler gerekli yasal düzenlemeyi getirdik, yaptık ve bundan sonra da emin olun bütün toplum kesimlerinin alım gücünü artıracak yaklaşımları efendim ortaya koyacağız.
Peki.
Bu konuda bizi yakından takip etmelerini istirham ediyorum.
Çalışmalar devam ediyor.
Zaten e, milletimiz yaparsa AK Parti yapar diyor. Cumhur İttifakı'nın e, etrafında kenetleniyor.
Peki efendim.
Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konudaki güvenilirliğine hakikaten inanıyor ve umudunu da AK Parti'ye, Cumhur İttifakı'na, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bağladığını da ifade ediyor.
Peki efendim, e, aslında şunu da sormak istiyorum. Sözleşmeli personeller yeni yıla kadrolu girecek mi? Evet ya da hayır deme şansımız var mıdır?
Şunu ifade edeceğim. Bu konuyla ilgili e, çalışmayı Allah nasip ederse Sayın Çalışma Bakanımız e, açıklayacak.
Açıklayacak.
Bu konu bitmek üzere. Derhal milletvekili arkadaşlarımızla e, biz bunu yasa anlamında e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine getireceğiz.
Peki.
Çok az kaldı.
Peki.
Biraz sabır.
Bitir, bitir.
Bu konuyla ilgili e, e, Çalışma Bakanımızla beraber inşallah bu konuyu neticelendireceğiz.
Çalışmalar devam ediyor.
Biz sorunların çözümüne odaklı bir partiyiz.
Hı hı.
Bütün sorunları hep beraber milletimizle beraber bugüne kadar aştık.
Toparlayalım. Peki.
Bundan sonra da aşacak olan, milletimizin zenginliğine zenginlik katacak olan, şu tek açığımız olan enerjiyle beraber emin olun
Peki.
Sonuç olacaktır diyoruz.
E, kişi başına düşen milli gelirimizi yakın vadede iki misline çıkartacak, milletimizin refahını artıracak, devletimizi daha da zenginleştirecek hamleleri Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde hep beraber bu millete inşallah e, hediye edeceğiz.
Peki. Diyecek. Peki. Çok teşekkür ediyorum efendim programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok önemli açıklamalarda bulundunuz. Siz değerli izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Akılda Kalsın'ın sonuna geldik efendim. Haftaya pazar saatler on iki gösterdiğinde Beyaz T V ekranlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.